İki intihar bombacısı saldırıda kullanılmıştır. Fabrikasyon TNT bombaları kullandıkları, her ikisinin de yaklaşık 5 kilogram ağırlığındaki bombalar kullandıkları anlaşılıyor. Olayın oluş şekli, bombanın şekli, kullanılış şekli, tarzı, bunların hepsi Suruç'taki bombalama eylemleriyle bir benzerlik gösterdiği ortaya çıkıyor. Olay anından
Ankara'yı kana bulayan, Türkiye'yi yasa boğan bombalı saldırıya ilişkin başlatılan soruşturmada gelinen son noktayı hükümet sözcüsü Numan Kurtulmuş açıkladı. Çok sayıda şüphelinin gözaltına alındığını söyledi. Çalışmalar titizlikle devam ediyor dedi.
çok sayıda gözaltının gerçekleştiği, bu gözaltılar üzerinden hem olağan şüpheliler üzerinde hem de olağan dışı şüpheliler ihtimali üzerinde çok titizlikle çalışıldığı, bu konuyla ilgili de gerekli ve gerçekten sonuç alıcı adımların atılabilmesi için spekülasyonların yapılmaması gerektiğini bir kere daha ifade etmek isterim. Son derece zor, son derece ağır.
Hükümet sözcüsü Kurtulmuş saldırıyı gerçekleştiren iki canlı bombanın kimlik tespitinde son aşamaya gelindiğini söyledi.
İki canlı bomba olduğu çok büyük ihtimalle tespit edilen, bakın resmi açıklama olacağı için kesin bir şey söylemememiz gerekiyor. Çok büyük ihtimalle iki canlı bombanın kimliklerinin tespiti noktasında da son aşamaya gelinmiştir.
Kurtulmuş saldırıda hayatını kaybedenler ve yaralananlar için terör mağdurları yasasının işletileceğini söyledi.
Bu tablo karşısında gerçekten terör mağduru olan hem ölenler hem ölen yakınları, ölülerin yakınları hem yaralı kardeşlerimiz gerçekten terör mağdurudurlar. Çok kısa süre içerisinde ölenlerin yakınlarına maaş bağlanması, sakat kalanların malüllük işlemlerinin hızla tamamlanması, yine ölenlerin ve malul olanların yakınlarına kamuda istihdam sağlanması ve çocuklarına burs imkanları sağlanması gibi yasanın emrettiği hususlarda ilgili adımların atılması kararlaştırılmıştır.
Yaşanan acının yalnızca belli kesimin acısı olmadığına dikkat çeken Kurtulmuş, siyasi rant peşinde koşmadan herkesi teröre karşı ortak tutum almaya çağırdı.
Hem terörün ortaya çıkarmış olduğu ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Hem Türkiye kendisinden kaynaklanmayan, Orta Doğu'dan kaynaklanan bir takım çok derin siyasi ve ekonomik kaoslarla, krizlerle komşu olan bir ülkedir. Hem de Türkiye 1 Kasım seçimlerine gidiyor. Buradan bir parti siyaseti, buradan 1 Kasım seçimlerine yarayacak bir siyasi söz üretmek, aslını, gerçeğini bilmediği bazı konuları açık bir töhmet ve yalan vasıtası haline dönüştürmek hiçbir şekilde Türkiye'de barışa da kardeşliğe de hizmet etmez.
Kurtulmuş hem terörle mücadele kapsamında hem de 1 Kasım seçimleri noktasında ek güvenlik tedbirleri üzerinde durulduğunu da söyledi.
Bunların detaylarına girmek istemiyorum. Önleyici güvenlik tedbirlerinin alınması, Hem toplumsal olayların selameti bakımından önemli. Tabii ki bir başka önemli mesele de seçim öncesinde sandıkların güvenliğidir. Sandıkların güvenliğiyle ilgili de en ufak bir detay kaçırılmadan sandıkların güvenli bir şekilde konulması, güvenli şekilde sonuçlarının alınması ve onların sandık merkezlere güvenli bir şekilde iletilmesini sağlayacak çalışmalar titizlikle sürdürülüyor.
Ve Rusya'nın Suriye üzerinden Türkiye'nin hava sahasına yönelik ihlalleri. Kurtulmuş, Rusya'ya yapılan uyarıları hatırlattı. Rusya, Suriye üzerinden yürütülen oyunun parçası olmamalı dedi.
Biz Türkiye ile Rusya ilişkilerinin Suriye'deki bu gerilimin bir parçası haline getirilmeyeceğini, Rusların da bu hususa özen göstereceğine inanıyoruz. Türkiye kendi topraklarını koruyacak, kendi egemenliğini koruyacak durumdadır. Türkiye'nin egemenliğini korurken yapılan sınır ihlallerinin de gerçekten Türkiye'nin tahammül edemeyeceği, kabul edemeyeceği bir durum olduğunu ifade etmek istiyorum. Rusya'nın da Suriye'deki yeni oyunun bir parçası olarak Türkiye'yi karşısına almayacağını ümit ediyorum.